Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videoda metotlar konusuyla ilgili teorik bilgilerden bahsetmiştik. Bu dersimizde ise geriye değer döndürmeyen metotlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. İkiye ayrılıyordu metotlarımız. Geriye değer döndürmeyen metotlar ve geriye değer döndüren metotlar olarak ikiye ayrılıyor. Hemen projemizi yeni ekle, yeni proje, Windows Form uygulaması, geriye alt dire değer döndürmeyen uygulama diyelim. Şurayı silelim. Uygulama dedik. Oluştura tıklıyorum. Evet. Buradan projemizi başlangıç projesi olarak ayarlıyorum. Format tıklıyorum. Özelliklere tıklıyorum. Buradan geriye değer döndürmeyen metotlar diyelim. Hemen yukarıya doğru çıkıyorum. Burada da yazım fontunu değiştiriyorum. Formumuzu 12 font olarak tamamladım. Formumu küçülttüm. Back color'ını da değiştiriyorum. Şöyle inactive caption olarak değiştirdim. Araç kutumu sabitleyeyim. Buradan label'lar alalım. Şöyle birkaç tane etiketler alalım. Label 1, label 2 ve label 3. Şöyle hizalandıralım bunu. Bunları ardından text box, text box 1, CTRL C, CTRL V, text box 2, text box 3 olarak sırasıyla aldık. Bir tane de buton alalım. Bu butonlara da arkadaşlar oluşturacağımız metotları tanımlayarak metotların butona tıkladığımızda nasıl çalıştığını görüntülemek için oluşturduk butonumuzu. Butonumuzun adı arkadaşlar temizle butonu olacak. Buton temizle. Bunun işlevi arkadaşlar yukarıdaki label'ların yanındaki text box'ları içerisinde herhangi bir değer bırakmadan işlerini boşaltacak. Şuradaki label'ımızı arkadaşlar adı, label 2'ye soyadı bilgisi, label 3'e de Yaşadığı şehir. Şehir bilgisi yazacak. Tekrardan şöyle konumlandıralım. Evet. Ardından ikinci butonumuzu oluşturalım. Butonumu kopyalıyorum. Bu butonumuz da arkadaşlar renklendir olacak adı. Bu buton yardımıyla da oluşturacağımız metodu tanımlayıp butonu da çağırarak buradaki text box'ların arka plan renklerini değiştireceğiz arkadaşlar. Hemen bir üçüncü buton da onu da oluşturalım. Yine kopyalayıp yapıştırarak. Şöyle formu biraz daha küçülteyim. Bu da değer atamak için olsun. Buradaki text box'lara değer atayalım. Yine metot yardımıyla. Yazdır butonu olsun hadi. Buradaki text box'ları doldurmak için yazdır butonu. Hemen sırasıyla butonlarımıza tıklamadan önce butonların name'ini değiştirelim. Bir karışıklık yaşanmasın. Buton bir temizle. Btn değil de buton temizle olsun. Şurayı da kısaltalım. Btn temizle olsun. İkinci butonumuzun name'i btn renklendir diyelim. Evet. Üçüncü btn yazdır olsun. Yazdır. Evet. Butonlarımızı name'lerini atadık. Temizle butonuna çift tıklıyorum. Form 1 C'si geldim. Arkadaşlar. Hemen sırasıyla metodlarımızı oluşturalım. Private void, yani void olduğu geriye değer döndürmeyen bir metod olduğunu tanımlamak için geriye değer dönüş tipi olmadığını, boş olduğunu tanımlıyor void bize. Ardından metodumuzun ismi temizle olsun. Temizle. Süslü parantezlerimi açıyorum ve metodun içine giriyorum. Private arkadaşlar sadece bu class'ta tanımlı olduğunu belirtmek için kullandım burada. Public yaparsak farklı form class'lar üzerinden de bu metoda erişim sağlayabilmiş oluruz. Burayı public gerçekleştiririz. Onun için private atadım. Ama private'i silersem de zaten private olarak bu metodumuz tanımlı olduğu için herhangi bir değişiklik olmaz. Hemen textbox 1 nokta text eşittir çift tırnak dedim. Noktalı virgülle kapatıyorum. Burayı boş değer verdik. Textbox 2 nokta text eşittir yine çift tırnak, yine boş değer atayarak içini boşalttık. Textbox 2'de de yine textbox 3 nokta text ile beraber eşittir yine çift tırnak. Buraya da aynı şekilde boşalttık arkadaşlar. 3 text box'ımızda değerlerini boşalttık arkadaşlar. Temizle butonumuzu btn temizle click olayı içerisinde çağırıyorum. Temizle metodumu çağırıyorum ve buradaki text box'larımı içlerini boşaltıyorum. İkinci formumuz üzerinde renklendirme metoduna geliyorum. Onun için de yine bir metot oluşturalım. Void text box'ları renklendireceğiz. Renklendir dedim. Parantez aç kapa. Süslü parantez içerisinde textbox 1 nokta text eşittir, pardon, back color özelliğini değiştireceğiz. Arka plan rengini değiştirebilmemiz için textbox 1 nokta back color eşittir color nokta farklı bir renk oldu. Şöyle green dedik. Noktalı virgülle kapatıyorum. CTRL D ile aynı satırı yeniden kopyalıyorum. Bu sefer textbox 2'nin back color özelliğine green color yellow, sarı rengi atayalım. Yine bunu da aynı şekilde kopyalıyorum. Textbox 3'e de back color özelliğine color nokta red olarak atıyorum. Kırmızı olsun textbox 3'ün arka planı. Evet. Renklendirme metodumuzu da yine içini doldurduk. Burada çağırıyorum. Renklendirme metodumu. Parantez aç kapat. Noktalı virgülle kapatıyorum. Ve renklendir metodumuzda btn renklendir butonumuzun click'i çalıştığı zaman text box'larımın back color'ını sırasıyla hepsini değiştirecektir. Yine form 1 CS'e geliyorum. Yazdır metodumun içerisine geldim arkadaşlar. Onun içinde bir metot oluşturalım. Void yazdır metodumuzun ismi, parantez aç kapa, süslü parantezlerimi açıyorum. Textbox 1 nokta text içerisine Ahmet ad bilgisini atıyorum.
Textbox 2 nokta text eşittir çift tırnak içerisinde Aslan soyadı, noktalı virgülle kapatıyorum. Textbox 3 nokta text içerisine de şehir bilgisini atayarak Trabzon atadım, noktalı virgülle bu satırı kapatıyorum. Btn yazdır içerisine, click'in içerisine yazdır metodumu da çağırıyorum. Parantez aç kapa, noktalı virgülle kapatıyorum. Metodumu çağırırken parantezlerimi açıp noktalı virgülle kapatarak çağırıyorum. Formumu çalıştırıyorum. Geri döndürme metodu uygulaması formumu çağırdım. İlk başta yazdır diyorum. Ad bilgisi, soyadı bilgisi ve şehir bilgisi hepsini getirmiş oluyoruz. Temizle butonuna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi buradaki text box'ları ad bilgisi, soyad bilgisi ve şehir bilgisi silinmiş oluyor arkadaşlar. Yine renklendir butonuna tıkladığım zaman da buradaki text box'larımızın arka plan renklerinin değiştiğini görüyoruz. Şehir için kırmızı, soyadının text box'ı için sarı, adın text box'ı için, karşıdaki text box'ı için yeşil rengini görüyoruz arkadaşlar. Evet, formumuzu da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, metotlar uygulamamızla ilgili anlatımım buraya kadardı. Bu tarz uygulamalar yapmak yine sizin kişisel becerilerinize bağlı arkadaşlar. Daha da geliştirerek bu tarz uygulamaları sizler de gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. C# öğrenmek isteyen, C#'da uygulamalar gerçekleştirmek isteyen arkadaşları derslerimizi izleyerek form araç kullanımları, nasıl uygulama gerçekleştireceğimizi C# formda öğreniyoruz hep beraber. Bir sonraki derste de geriye değer döndüren metotlarla ilgili uygulama gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.